Dede buyur.
Oğlum, birebir her şeyi sen yaşadın gördün. O Meryem ayak direcekmiş gibi duruyor. Biraz zaman geçsin. Olaylar durulsun. Suyun tortusu dibe çöksün. Şu fırtına bir geçsin bakalım. Eğer sen sabredersen bu iş daha kolay çözülecek.
Dede, ben bu fırtınanın kolay kolay dineceğine inanmıyorum. Ya biz seninle biraz baş başa mı konuşsak?
Olur olur. Gel bakalım.